Merhaba değerli izleyenler, Didim Yeni Mahalledeyiz. Didim Yeni Mahalle'de üç artı bir yüksek giriş, bahçeli, balkonu cam balkonuyla kapatılmış, tadilatı yapılmış üç artı bir dairemizi tanıtmak için geldik. Burada hemen sol tarafımızda Köşk Market var. Konumdan Köşk Market'e girdiğiniz zaman dairemizin konumunu öğrenebilirsiniz. Burada yola cepheyiz. Güneydoğu cephesindeyiz. Solumuz, önümüz, sağımız, her tarafımız açık görmüş olduğunuz gibi. Bu boydan boya olan cam balkonlu dairemizi tanıtmak için geldik. Ee, içerisinde parkeleri, tadilatı yeni bittiğini söyledik. Baktığımız zaman üç bloklu bir site içerisindeyiz. Böyle ufak ufak bahçe alanlarımız var. Hemen sol tarafımızda görmüş olduğunuz gibi daire bahçe alanı kullanabiliyor. Dilediğiniz gibi siz de kullanabilirsiniz. Şimdi yavaş yavaş dairemize doğru geçiş yapabiliriz. Evet değerli izleyenler, bir basamak merdiven çıktıktan sonra dairemize ulaşabiliyoruz. Girdiğinizde beyaz bir çelik kapımız var görmüş olduğunuz gibi. Hemen hol alanı bizleri karşılıyor. Hol alanımız gerçekten çok düzenli ve çok geniş kullanım alanlarına sahip. Baktığımız zaman burada portmanto ve vestiyer ayakkabı alanımız var. Ve burada bir tane de kilerimiz bulunuyor değerli izleyenler. Gördüğümüz zaman sona doğru uzanan bir kilerimiz var. Bu kiler bu daire için gerçekten güzel bir şey. İstediğiniz eşyalarınızı, fazlalıklarınızı burada değerlendirebilirsiniz. Geçtiğimiz takdirde burada bir W C lavabo alanını kullanıyor, görüyorsunuz. İki, bal, iki banyolu, iki W C'li değerli izleyenler. Hemen hol kısmında da baktığımız zaman burada çok güzel çamaşır makinesi ve üstlerine eşyalarınızı koyabileceğiniz bir dolabımız bulunuyor. Geçtiğimiz takdirde ilk odamızdan başlamak istiyorum. Bu odamızda da iki tane balkonumuz var. Görmüş olduğumuz gibi hemen odadan balkona çıkışımızı sağlayabiliyorsunuz. Şu an kilitli fakat açmaya gerek yok zaten. Görmüş olduğunuz gibi yine bu balkonumuz da kapatılmış. Dilerseniz siz bu duvarı yıkıp balkona dahil edebilirsiniz odayı. Eğer balkon ihtiyacınız yoksa. Geçtiğimiz takdirde burada e, ana yatak odası olarak kullanabileceğiniz camları korkuluklu, demir korkuluklu dairemizi görüyorsunuz. Odamız e, yine boyası yeni yapılmış, parkeleri yeni düzenlenmiş. Burada hemen iki odamızın yanında ana W C lavabo olarak kullanabileceğimiz bir banyo alanımız var değerli izleyenler. Burada e, lavabomuz, duş yerimiz, duşakabin eksikliğimiz var. Bir duşakabin gelebilir buraya. Havalandırmamız aynı zamanda klozet yerimiz de hemen bu tarafta değerli izleyenler. Geçtiğimizde küçük bir çocuk odamız var burada. Yine e, cam bal, e, korkulu, demir korkulu ve sinekliği mevcut. Aynı zamanda burada içeriye doğru gömme dolabı olarak kullanabileceğiniz bir yerimiz var değerli izleyenlerimiz. Buradan geçtikten sonra salon kısmına geçiyoruz.
Salon kısmında mutfağımız burada kısmi, yani içeri doğru ayrı mutfak gibi düşünülmüş. Dilerseniz burayı çok rahat bir şekilde ayrı mutfakta yapabilirsiniz. Hemen görmüş olduğumuz gibi oturma planımız. Karşı tarafta televizyon anten yeri. Burada yine televizyon uydu yerleri, prizlerimiz için yerlerimiz mevcut. Buradan balkona açılan penceremiz var. Yine sürgülü kapılarımız mevcut. Aynı zamanda buradaki pencere, mutfak penceresi de var. Sinekli demir korkulukları takılmış. Yine burada bulaşık makinesi ve buzdolabı için yerlerimiz ayrılmış durumda. Fırın ankastre yerlerimiz de ayrılmış durumda. Şimdi e, burada aynı zamanda soba yer istiyorsanız soba için gider yerimiz de mevcut. Geçtiğimizde geniş bir L balkonumuz var. Gider yerlerimiz burada mevcut. Aynı zamanda bu arkaya doğru uzanıyor değerli izleyenler. Güneydoğu cephesinde olduğumuz için güneşi her taraftan alıyoruz. Güneş almama gibi problemimiz yok. Bahçeyi kullanabiliyorsunuz. Diğer bahçemizde ortak kullanım, fakat yine sizin olan alana kadar eşyalarınızı koyduğunda, masa sandalyeye atıldığında hiçbir şekilde kimse bir şey demiyor. Bu dairemizin fiyatına gelecek olursak üç artı bir tadilatlı yüksek giriş, güneydoğu cepheli ve tüm ulaşım alanlarına yürüme mesafesinde bir milyon beş yüz seksen bin T L. bir milyon beş yüz seksen bin T L'den ufak bir pazarlığımız var. Çünkü civarda iki artı birler bu fiyata. Biz sizlere üç artı bir uygun bir daire tanıtmaya geldik. Diğer portföy seçeneklerimiz için kanalımıza abone olup beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayalım.